Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar burada e, bilgisayar versiyonu aldığınız zaman veya arkadaşlar tablet versiyonu aldığınız zaman bu aparatın size yazılımlarını veriyoruz. Bu aparat başka bir amaç için kullanıyor. Aldığınız zaman e, başka bir amaç için kullanıyor arkadaşlar. Şöyle bir aparat alıp ayrıca bu M M C olarak kullanabiliyoruz yazılımla arkadaşlar. Size vereceğimiz yazılımla M M C'leri hızlı bir şekilde programlayabilirsiniz. Telefoncu tamirci arkadaşlar on bin lira dört tane yazılım arkadaşlar. Bizden tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu alan arkadaşlara ücretsiz bir şekilde yazılım vereceğiz arkadaşlar. Şimdi çalışan M M C sileceğiz. Hiçbir programcı kullanmadan arkadaşlar. M M C silelim. Ondan sonra R T sekiz dokuz H'da alınan M M C dosyasıyla veya direkt alabiliriz. on üç dakika, on dokuz dakika arkadaşlar. M M C, M M C'sine göre değişiyor. Bu kullandığımız programa göre değişiyor. Şimdi M M C'yi silelim. on üç dakikada arkadaşlar ee, yükleme yapalım. İlk önce M M C'yi silmemiz lazım. İşlemciyi durduracağız. Enerjiyi takıyoruz. Durdu arkadaşlar. Durduktan sonra M M C R S yapıyoruz. Bakın R S yapıyorum arkadaşlar. R S yaptıktan sonra M M C sildiğimize emin olmamız lazım. Bir daha takıyorum. Error arkadaşlar. Bak M M C silindi. Şimdi bunu bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi enerjiyi çıkarttık. Pardon, enerjiyi daha çıkartmamışız. Enerjiyi çıkartalım. H D M I board'u çıkartıyoruz arkadaşlar. Kristalleri kısa devre yapıyoruz. Taktığımız zaman dik olarak okuyacak arkadaşlar. Taktık arkadaşlar. Dik olarak okuduk. Referansa bastığımız zaman M M C'nin bak sağlam bozuk olsa arkadaşlar buradan anlıyoruz. Şimdi özel bootumuz arkadaşlar açacağız. Buradan on üç A T iki yüz bir M M C boot seçiyoruz arkadaşlar bunu. Yüklemeye basıyoruz. Bak on saniye bile sürmedi. Bitti arkadaşlar. on saniye bile sürmedi. Şimdi programı kapatıyoruz arkadaşlar. İşimiz bitti. on saniye bile sürmedi yüklemesi. Çıkartıyoruz.
Kristalleri kapatıyoruz. Sadece boot'unu attım bu sefer arkadaşlar. Sonra komple M M C'yi yazacağız. Şimdi ilk önce onu bir gösterelim. Sadece boot attık. U S B'den yazdıracağız arkadaşlar. Kendini geliştiren hızlı bir şekilde arkadaşlar bu işleri öğrenir. Boş insanlarla uğraşmak istemiyorum. Boş insan dediğim arkadaşlar gereksiz insanlar aramaz. Adam bizi arıyor. Ben de işte R T sekiz dokuz var. Ya diyorum R T sekiz dokuzda M M C sökmeden müdahale edebiliyor mu? Veya JTAG yapmadan. Edemiyorum diyor. Ya boş konuşanlar arıyor bazen arkadaşlar. Bak istediğiniz kadar bassanız da arkadaşlar. Şimdi açılmayacak. Normal boot attık biz arkadaşlar. Şimdi buradan flash bellekten standby yazılımını yükleyeceğiz. Bak flash belleğe taktık. Enerjiyi çıkarttım arkadaşlar. Bakın bekliyoruz. Taktığımız zaman kendi yükleyecek arkadaşlar. Kendi yükleyene kadar arkadaşlar izleyin. Kendi bittikten sonra devam edeceğiz. Sesi kapatıyorum.
İşlem bu kadar arkadaşlar. Bakın M M C'nin boot'unu yükledik, on saniye bile sürmedi arkadaşlar. Flash'tan da standby yazılımını yükledik. İş bu kadar arkadaşlar. Profesyonel olursanız kendinizi profesyonel bir şekilde çalışırsınız arkadaşlar. Kimseden M M C dosyası istemenize gerek yok. Kendiniz işinizi yapın, kendiniz kazanın. Enerjiyi kesiyorum arkadaşlar. Flash çıkartalım. Şimdi ekran ters ekran düzelteceğiz. Enerjiyi takıyorum. Şimdi ekranı düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın ekranı düzelttik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sileceğiz gene. Ama R T sekiz dokuz H'da aldığımız dosyayı direkt yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi silelim, yeniden başlayalım. Enerjiyi çıkartıyoruz. Enerjiyi çıkarttık. Gene silmemiz lazım M M C'yi. Durduruyoruz arkadaşlar önce işlemcide. Ya bunu programlayıcıyla da sil. Bizim verdiğimiz size programlayıcıyla sileriz. Ben bilgisayar versiyonuyla siliyorum. Şimdi M M C arası yapıyoruz.
Sildik arkadaşlar. Enerji çıkartıyorum. Çıkarttım. Takıyorum arkadaşlar. Bakın error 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 verdi şu anda. Silindi. Enerjiyi çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar on üç dakikada M M C'nin komple dosyasını yükleyeceğiz. R T sekiz dokuz H'tan alınan bir dosya yükleyeceğiz. Çıkarttık. İsterse G C Z takla alınsın, isterseniz U F I ile alınsın arkadaşlar. Bizim için sorun yok. Şimdi kristalleri kısa devre yapıyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördü arkadaşlar F olarak. Şimdi R T sekiz dokuzda aldığımız dosyayı arkadaşlar, H'da aldığımız dosyayı açacağız. Buradan M M C dosyasını seçiyoruz. Nerede bu? Şu dosya. Şunu seçtik arkadaşlar. Bir basacağız. Yükleyeceğiz. Şu anda R T sekiz dokuz H'da aldığımız dosyayı yüklüyoruz arkadaşlar. yüzde bir başladı. yüzde iki. Şurada devam ediyor arkadaşlar. Bak yüzde iki.
Şimdi arkadaşlar yükledi. R T sekiz dokuzdan aldığımız dosyayı yükledi. Bakalım yüklemiş. Komple yükledi arkadaşlar. Şimdi çıkartıyoruz. Bakalım yükledim arkadaşlar. Kristalleri H D M I orta takıyoruz. Bakalım yüklemiş mi arkadaşlar. Enerjiyi takıyoruz. R T sekiz dokuzda H'da alınan dosyayı yükledik on üç dakikada. Şimdi arkadaşlar bakın R T sekiz dokuz H'da yüklenen alınan dosya yüklendi bak. E B A T V falan yüklendi. Gördünüz mü arkadaşlar? Kendiniz geliştirin. Hızlı bir şekilde yazabiliyorsunuz arkadaşlar M M C. Şifreli, şifresiz. Şimdi adam R T sekiz dokuz H'la bir panel cihazını açıyor, B G A cihazını açıyor, kesiliyor veya Ecri Yatak'la uğraşıyor arkadaşlar. Hiç programlacılarla uğraşmadan M M C'lere hızlı bir şekilde müdahale edin arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Yani bunu söyleyeyim. Yani tablet versiyonu, bilgisayar versiyonu aldığınız zaman bu, e, aparatın dört tane yazılımını ücretsiz veriyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.